Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada değerli konuğumuz uzman klinik psikolog Eyüp Akın. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Sağ olun, teşekkürler.
Bizler de iyiyiz.
İlk soruyla hemen başlıyorum. İrade nedir? Nasıl şekillenmeye başlar?
İrade özünde bir karar verme, tercih yapma olarak değerlendirilebilir. Bir kafeye gitme, kafede oturacak olduğun koltuğu seçme, orada çay mı kahve mi veya farklı bir içecek mi içeceğini tercih etme aslında bir nevi bir iradedir. Özünde irade kavramı çocuklar yaklaşık 6 aylık olduğu sürede başlar. 6 aydan önce bir füzyon hali vardır anne ile çocuk arasında. Çocuk anne ile kendini bir bütünmüş gibi hisseder. Hatta böyle yaklaşık 6 aylık olduğunda çocuklar ellerine falan bakmaya başlarlar. Bu ailelerin de dikkatini çeker. Füzyon halinde zaman zaman anneyi kendinin bir parçası, zaman zaman da kendini annenin bir parçası gibi hisseder. Örneğin çocuk acıktığında anne gelir karnını doyurur. Çocuk sanır ki annem benim elim kolum gibi bir uzvum, istediğimde gelip benim karnımı doyurabiliyor. Ya da koltukta yatıyordur. Anne onu oradan alır, yatağına koyar. Orada çocuk bir dakika der, ben böyle bir şey istemedim ama yerim değişti. Demek ki ben annemin bir uzantısıyım, onun bir parçası gibi bir şeyim. O beni istediği gibi hareket ettirebiliyor. Bu füzyon hali çocuğun eline bakmaya başlamasıyla birlikte değişmeye başlar. Bu çocuk bir dakika burada bir şey var ve bunu ben yönetiyorum. Bunun kontrolü bende ve bu ardından elinden koluna, kolundan bütün bedene ve devamında dış dünyadaki nesnelere şeklinde yayılır. Ve sonrasında bu ebeveyn tutumlarıyla birlikte yavaş yavaş şekillenmeye ve gelişmeye de devam eder. Anne der ki çocuğa televizyona dokunmayacaksın. Çocuk böyle yavaş yavaş parmağını uzatır çeker, uzatır çeker ve en sonunda gider o televizyona dokunur. Bu aslında o iradeyi geliştirme aşamasının bir parçasıdır. Benim gücüm ne kadar, senin sınırın nereye kadar var? Ben bu gücümü, sınırı ne kadar geliştirip nereye kadar kullanabiliyorum? Bunu keşfetmeye çalışır. Yine beraberinde ailelerin bazen inatlaşmak, yaramazlık şeklinde değerlendirdiği durumlar vardır. Örneğin der ki ya şu kıyafeti giy de dışarı çıkalım der. Çocuk der, ben onu giymeyeceğim. Gider en alakasız saçma bir tane kıyafeti seçmek ister. Bu da tamamen yine iradenin gelişim süreçlerinden bir örnek olarak değerlendirilebilir.
Peki hocam, temelde ilişkilerimizi hangi duruma göre yaşarız?
Bu soruyu da aslında iradeyle birlikte değerlendirecek olursak burada bir nesne ilişkileri başlıyor. Nesne ilişkileri öznenin nesneyle olan ilişkisi demektir. Hatta nesne ilişkileri şöyle bir araştırma yapmış. Bir kişinin buzdolabının kapağını açma şekli ve şiddetiyle insanlarla kurduğu ilişkinin benzer olduğu görülmüş. Özünde baktığında ikisi de tamamen birbirinden farklı bir durum, ancak burada öznenin nesneyle bir ilişkisi ortaya çıkıyor. Biz özne olarak etrafımızdaki nesneler değişse de nesneyle kurduğumuz ilişki şeklini öğrendiğimiz için Benzer durumlarda, benzer yapılarda aynı ilişki şekillerini tekrarlayacağızdır. Bu da ilişkide yer, zaman, mekan, kişi değişir ama ilişki değişmez mantığının aslında ortaya çıkmasına sebep olur. Bu noktada da çocuk ebeveynleriyle kurduğu ilişkide annesinin onunla, babasının onunla kurduğu ilişki şekli neyse, orada öğretilen, orada yaşatılan neyse bunu öğrenir ve hayatının geri kalan kısmında bunu tekrar eder. Bu bir nevi aslında bir bilgisayar programının kodunun yazılması gibidir. Çocuk doğduktan sonra işlemlenmeye hazır bir yapıda dünyaya gelir ve ebeveyn tutumları, yaklaşımları o yapıyı yavaş yavaş işlemler ve o oluşan yapı hayat boyu bizim ilişkilerimizi, yaşantılarımızı şekillendirmeye de devam eder. Bu noktada şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela zalim bir anne varsa, bu zalim annenin karşısında çocuk mağdur olur. Ve yetişkin olduğunda kurduğu ilişkilerde o zalim mağdur diyadını yaşayacak olduğu bir ortam oluşturur. Etrafında kendinden biraz zayıf birilerini gördüğünde aslında onlara zulmetmeye, onlara hükmetmeye, onlara zarar vermeye başlar. Kendisinden daha güçlü birisini gördüğünde de hemen orada mağdur diyadına geçip orada itaat eden, uyumlanan bir yapıya bürünmeye başlar. Bu da tamamen ebeveynlerin kurdukları ilişkide öğrenilen ilişki şeklini, öğrenilen yapıyı hayat boyu tekrar etme şeklinde değerlendirilebilir.
Süper hocam. Peki hocam, ilişkilerimizde partner seçme durumunu biraz açıklayabilir misiniz?
Burada da aslında hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde geliyor. Yani bir yapılanma süreci başlıyor, irade ortaya çıkıyor. Sonrasında bu ilişkilerle, ebeveyn ilişkileriyle bu süreç şekillenmeye devam ediyor. Burada çocuğun temelde öğrendiği ilişki şekli ebeveynleriyle olan, anne babayla veya orada anne dediğimiz bakım veren kişi, her kimse onunla kurduğu bir ilişki şeklidir. Annenin onunla, çocukla kurduğu yaklaşım, babanın çocukla kurduğu yaklaşım ve anne babanın kendi arasındaki ilişki şeklindeki yaklaşım her neyse bizim en temeldeki öğrendiğimiz ilişki şekilleri bunlar olur. Ve biz yetişkin olduğumuzda ya annemizin bize yaptığını yapacak olan bir birey buluruz. Anne çocuk arasındaki ilişkinin aynısını tekrar etmeye çalışırız. Ya babamızın bize yaptığını yapacak olan bir birey buluruz. Yine o baba çocuk ilişkisini tekrar etmeye çalışırız. Ya da anne babamız arasındaki ilişki neyse benzer ilişkiyi yaşayacak olduğumuz bir birey veya bir ortam bulur. Aynı döngüleri, aynı diyatları tekrar tekrar yaşarız. Buradaki gelişim sürecindeki ilişki şekli yetişkinlik hayatımızda bizim ya anne rolüne geçmemizi, partnerimizi Seçtiğimiz bireyi o çocuk halimize koymamızı ya da aynı şekilde baba rolüne geçip oradaki partneri çocuk haline koymamızı ya da bizim oradaki çocuk halimize geçip anne babamızın yaptıklarını, yaşattıklarını bize yaşatacak bir birey bulmamızı ve o öğrendiğimiz ilişki şeklini tekrar yaşamamızı aslında ortaya çıkarmış olur.
Evet. İlişkilerimizde benzer hataları neden tekrarlarız diye sordum ama biraz girdiniz. Daha da detaylandırabiliriz. Yani hata yapıyoruz, farkındayız ama yine aynı şeyi tekrarlıyoruz.
Olabilir. Hı hı. Burada da aslında şöyle çok güzel bir söz var. Tahir Hocam'ın sözü. Bilinen cehennem, bilinmeyen cennetten iyidir. Zihnimiz bir makine gibi çalışır aslında. Yani siz ona ne verirseniz verin aynı prensiple hareket edecek. Çünkü burada bilinç dışının bir yapılanması var. Mesela bir misafirliğe gittiğinizde koltuğun neresine oturacağınızı veya o koltukla nasıl bir temas kuracağınızı, bir fincan çay içerken o fincanın neresinden tutacağınıza kadar aslında burada bir yapılanma var ve bu yapılanma bizim bütün, bütün hayatımızı etkiler ve yönetir, yönlendirir. Bizim birçok anlamda kendi tercihimiz diye düşündüğümüz durumların özü bilinç dışındaki yapılanmanın bize tercih ettirdiği bir durumdur. Ve haliyle zihnimizde oluşan bir yol var ve biz bu yolun dışına çıkmayı öğrenemediysek, partnerlerimiz de değişse, ortamlar da değişse, şartlar da değişse yine aynı noktada, aynı yapıda, aynı ilişkileri yaşayacağız. Hali bu da eğer yapılanma hatalı, problemli veya eksik bir yapılanma olduysa, bize rol model olan yapı sağlıklı bir yapı değilse, bu anne baba ilişkileri, annenin çocukla ilişkisi, babanın çocukla ilişkisi, anne babanın kendi arasındaki ilişkileri, anne babanın çevreyle ilişkileri ki tamamen bunları gözlemleyerek, deneyimleyerek, taklit ederek öğrendiğimiz bir yapı olduğu için aynı hataları, aynı yapıları tekrar tekrar yaşamaya devam edeceğiz. Bu noktada da mesela varsayalım ki bir kadın kendisine hakaret eden, kendisini zorlayan veya kendisini değersizleştiren bir partneri var. Bununla mevcut ilişkiden rahatsız olup bu ilişkiyi bitirsin. Çok geçmez 3-5 ay içerisinde yine aynı ilişkiyi yaşayacak olduğu bireyi bulur. Ve kendisine her ilişki bitiminde şunu söyler: bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım der. Ve yapmamak için gittiği yol aslında onu yapacak olduğu bir noktaya sürükler. Çünkü burada bilinç dışındaki yapılanma onun için sağlıklı olan diğer bireyleri veya diğer ilişkileri ona yakın hissettirmez. Temas kuramadım der, istediğim sıcaklığı hissedemedim der, beni istediği kadar anlayamıyor şeklinde değerlendirir. Ama bunların özü bilinen cehennem, bilinmeyen cennetten iyidir, yapılanmasının devamıdır.
Süper. İlişki seçimlerimiz çocuklarımızın yetiştirilme sürecinde nasıl bir etki oluşturur?
Mevcut yaşadığımız bir yaşantı var. Bu yaşantının içerisindeki bir ilişki yapılanması var. Haliyle biraz önce de değindiğimiz gibi burada partner seçimleri, ilişkilerimiz o yapılanmayla devam ettiği için biz bildiğimiz yapılanmayı yaşayacak olduğumuz ilişkiyi farkında olmadan inşa eder ve yaşamaya başlarız. Ve burada yine özne nesne ilişkisinde biz bir özneyiz ve bizim haricimizdeki her şey bizim için bir nesnedir. Mesela bir kadın için eşi onun için nesnedir, çocuğu onun için nesnedir, anne babası onun için nesnedir. Ve burada öznenin nesneyle kurduğu ilişkide annesinin ona öğrettiği yapılanmayı farkında olmadan kendisi de çocuğuna aktarmaya başlayacaktır. Çünkü kendisi özne olmaya devam edecek ve nesne yerine, eşi yerine çocuğu geçmiş olacak. Ve her ne kadar dikkat etmeye çalışsa da, her ne kadar çabalasa da eğer sağlıklı bir noktada onu yardımcı olacak, onu yönetip yönlendirecek bir kaynaktan yeni bir yapılanma inşa edemediyse, farkında olmaksızın aynı hataları, aynı sıkıntıları, aynı problemleri çocuğuna yaşatmaya başlayacak. Bu da yine bir zincirin halkası gibi aslında halkaya bir parça daha eklemiş olacak. Anne babası bir yaşantı sonucu bir ilişki şekli öğrendi. Bunu kendisine yaşattı. Bu da farkında olmadan aynı yapıyı çocuğuna aktarmaya, çocuğuna yaşatmaya devam etmiş olacak. Dolayısıyla aslında ilişki seçimlerimiz bizim mevcut döngümüzün devamını sağlayan ve devamı için uygun ortam oluşturan bir duruma dönüşecek. Ve bu bildiğimiz döngüyü tekrar etmeye devam ettiğimiz için de bunun çocuklarımıza aktarılması daha kolay olmuş olacak. Çocuğumuzun da almış olduğu rol model aslında bizim kendi dünyamızdaki ilişki yapılanması olmuş olacak.
Çok çok teşekkürler değerli bilgiler için. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz uzman klinik psikolog Eyüp Akın'la beraberdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.